Herkese selamlar. Bu çalışmamızda şekilde gördüğümüz çerçeve sistemin çekmeye çalışan çapraz elemanları üzerinde profillerin yeterli olup olmadığını bir boyutlandırma çalışması olarak analiz edeceğiz. Bu çerçeve elemanımızda gördüğümüz gibi sarı ile çalışan sarı renkli çaprazlarımızda eksenel çekme kuvveti meydana gelmiş. Ve bu çekme kuvvetinde en altta 223 kilonewtonluk bir çekme kuvveti var. Ve bu çekme kuvvetine maruz kalan elemanımızı 10 milim arayla iki tane L 80'e 80, 80'e 8 milim kalınlığında bir profil kullanmışız. S235 çeliği. Yönetmelik bölüm 2'ye baktığımız vakit FY'si 235 megapascal, FU ise 360 megapascal olarak dikkate alacağız. Daha sonra Tekla Structure'da bu çizimin detaylarını göreceğiz. 3 adet kesitte, şuradaki kesitte gördüğümüz gibi M16 bulonu kullanılmış. D etkin 18 mm ve sahada kolay yerleşim yapılabilmesi için açılması gereken delik çapı 18 artı 2 milimde açılıyor. 20 milimlik bir delik çapı açılmış. Böyle bir profil kullanmışız arkadaşlar. Açıklığımız 4 metre, kat yüksekliğimiz 3 metre olarak planlanmış ve bu en çok çekme kuvvetine maruz kalan bu profilimizin boyutlarının yeterli olup olmadığını araştıracağız bir boyutlandırma sorusu olarak. Önce Tekla Structure'da ilgili yapının özelliklerini bir inceleyelim. Daha sonra çözüme gidelim. Evet. Gördüğünüz gibi yapımız 3 katlı bir çerçeve yapı H kolonları arasında oluşturulmuş. Şöyle göstereyim. 2 tane L profilden oluşan çaprazlarımız 10 milimlik plakaya 3 tane bulonla bağlanmış ve aralarında birleştirmek için, stabiliteyi sağlamak için levhalar planlanmış. Tabi bunların da hesapları ayrı var. Daha sonra basınca çalışan Çaprazlarım ise orta bölgede birleştirilerek detay oluşturulmuş. Şöyle devamını biraz daha detaydan şöyle göstermek istiyorum diğer detayları da. Bütün noktalarım da aynı şekilde planlanmış arkadaşlar. Orta bölgede 10 milimlik plakam ve 10 milimlik açıklıkta 2 tane L 80'e 80 profilim 80'e 8 milim et kalınlığına ve 80'lik bir L profili kullanılmış çalışmamızda. Ben buraya bir de blok kırılma sınır durumunun nasıl olabileceğini şekli çizdim. Şöyle biraz yakından bakalım. 3 tane bulon çapım var. Bir blok kırılma durumu bu arkadaşlar. Profilimiz bir delik çapı gitti. Bir delik çapı kadar daha kesit kaybına uğradı. Burada da yarım delik çapı var. Şunlar kesmeye çalışan alan, çünkü eksenel kuvvet bu şekilde. Şurası da çekmeye çalışan alan olarak hesaplara dikkate alacağız. Tabi bundan bir tane var. Bir tane de bu bir tanesi için iki tane dikkate alacağız. Bir burada oluşacak. Bir tane de burada oluşacak blok kırılma durumu. Bu durumları da incelemiş olacağız. Şimdi hesapları tek tek beraber yapalım. Profilimizle ilgili detayları gördükten sonra hesaplarımıza geçelim. Yük birleşimlerimizde YDKT yük birleşimleri kullanıldı ve hesaplar da buna göre yapılacak arkadaşlar. Siz de aynı tasarımı güvenlik katsayılı tasarım olarak kabul edip hesaplarınızı yapabilirsiniz ve karşılaştırmamızı yapabiliriz. Önce akma sınır durumunu inceleyelim. Yönetmelikte akma sınır durumu formülünü şu şekilde oluşturmuştuk. YDKT'ye göre kayıpsız alan büyük ve eşit olmalı. Tasarımdan gelen kuvvet, analiz sonuçlarında gelen kuvvet bölü 0.9 Fy. Fy'miz 235 megapascal. AG1 diyelim buna. Büyük ve eşit olmalı. Hesap analiz sonucu elde ettiğimiz değer 225 kilonewton alalım. Ya da 224 kilonewton. Newton bölü milimetre çalışacağım. 10 üzeri 3 bölü 235 megapascal çarpı 0.9. Bu işlemi yaptığım vakit gereken alan 1059 milimetre kare çıkmakta. Şimdi YDKT'nin kırılma sınır durumunu inceleyelim. AG büyük ve eşit olmalı. Hesap sonucu elde ettiğim değer analiz sonucu bölü 0.75 çarpı F. Bu A net A etkin olacak.
A etkin büyük ve eşit 224 çarpı 10 üzeri 3 bölü 235 çarpı 0.75 eşittir. FU'muz bizim bu profil için 360 megapascal eşittir. Gerekli alan 829.63 mm kare. Tabi bu etkin alan. Net alan eşittir A etkin alan eşittir U çarpı A net alan. U gerilim düzensizliği durumu. Tablo 7.1'de durum 8'e baktığımız vakit tek ve çift konuyerlerde kuvvet doğrultusunda bir sırada 4 veya daha fazla bulon veya 2 veya 3 bulon durulması durumunda bizde 3 bulon var. Bu durum geçerli. U 0.60 olarak dikkate alacağız. 829.63 eşittir 0.6 çarpı A netten A net alan eşittir 1382 1382 pardon 1382 milimetre kare elde ediyoruz. Tabii ki burada da kalmıyor. A net alan eşittir kayıpsız alan eksi delikler. Şu şekilde bir alan çıkarmam gerekecek. Bir tane delik kaybı söz konusu. Toplam alanda bir tane delik kaybım söz konusu. 1382 eksi eşittir AG eksi bir tane delik çapı kaybım var. M16 bloğunu kullanmıştık. Açmam gereken delik çapım 20 milim. 20 çarpı profil kalınlığım L80'e 8 olduğu için 8 milimlik bir profil çapım kalınlığım var. Eşittir ise hesaplarda kullanacağım kayıpsız alan büyük ve eşit olmalı. 1382 artı 20 çarpı 8'den toplamda 1542 milimetre kare. Bunlardan büyük olanı benim hesaplarımda kullanacağım alan olacak arkadaşlar. AG1 1059, AG2 1542. O zaman hesaba esas kuvvetim AG büyük ve eşit olmalı 1542. Profili buna göre seçeceğiz. Şimdi blok kırılma sınırı durumunu izleyelim. AG büyük ve eşit olmalıydı.
1542 milimetrelik karelik bir alana sahip olan profil olması gerekiyor. Seçilen profil 2 tane L profil 80'e 8 milim kalınlığında ve 10 milim arayla 2 tane kolonmuş. Profil tablolarından L80'e bir adet L80'e 8'in alanı 1230 milimetre kare. Çarpı 2 dediğim zaman 2 tane L alanın ise 2460 milimetre kare. Daha küçük bir alanda seçilebilir. Biz bu alanla devam edeceğiz. Blok kırılma sınır durumunu inceleyip güvenli olup olmadığını bulacağız. Blok kırılma sınır durumunda bir formül vardı. Bölüm 13'te verilen. Formülümüz şu şekildeydi. YDKT'ye göre yaptığımız zaman fi çarpı PN fi açtım parantez 0.6 çarpı FU çarpı ANV artı UBS çarpı FU çarpı ANT küçük ve eşit olmalı. Yine YDKT katsayım çarpı 0.6 FY çarpı AGV artı gerilim düzensizlik katsayısı çarpı FU çarpı ANT. Buradaki FU, FY biliniyor. ANV kesmeye çalışan net alan, kayıplı alan. ANT çekmeye çalışan kayıplı alan, net alan. AGV'de kesmeye çalışan net alan olarak ifade ediliyor. Şimdi profili buraya getirdim. Size Tekla'da göstermiştim bunu. Delik çaplarım ayrılmış. Bu şekilde bir alan elde ediyoruz. Şimdi burada kesmeye çalışan alanla basınca çalışan alanı belirleyelim. Kesmeye çalışan alan eksenel kuvvetim bu şekilde. Şu bölgeler kesmeye çalışan alan arkadaşlar. Kuvvetle aynı doğrultuda. Kuvvete dik doğrultuda şu bölge ise çekmeye çalışıyor. Bunlar kesme. Bu ise çekmeye çalışan alan. Şu delik çapım ise arkadaşlar D etkin eşittir 20 mm. Profil kalınlığım 8 mm. Şimdi burada da gördüğünüz gibi şuraya kadar bir 40 mm uzunluğum var. Şu uzunluğum ise baktığım zaman 30, 50, 50, 130 milimde burada bir uzunluk söz konusu. Şimdi hesaplara gelelim. ANV eşittir. Siyahla yazmaya devam edeyim. Net kesmeye çalışan alan. 130 çarpı 8 eksi 1, 2 ve yarım delik çapı burada var. 2.5 çarpı 20 milimlik delik çapım çarpı 8 milim eşittir. ANT kesmeye çalışan alana baktığım vakit 40 milimlik uzunluk var. 40 çarpı 8 levha kalınlığı, profilin kalınlığı eksi yarım bulon çapım var çarpı 20 çarpı 8. AGV var. Tam alan o da 130 çarpı 8. Tüm bu işlemleri yaptığımız vakit sonuçlarımız şu şekildedir. Sonuçlarımızı hesapladık. Tabi bunlar bir profil için. Bizim iki tane profilimiz olduğu için çarpı 2 diyeceğiz hepsine. Birbiriyle yan yana 10 milim arayla iki tane profilimiz olduğu için iki tane çarpı 2 diyoruz. Ve alanları tekrardan hesaplayalım. Ve bu şekilde sonuç elde ediyoruz. Şimdi bu formülde yerine koyalım ve sonucu irdeleyelim. Baktığım zaman zaten burada bu değerlerin her ikisi için ayrı. Burada AGV kayıpsız alan olduğu için ikinci değer daha büyük olacak. Onun için yönlendiren kısım burası olacak ve benim burayı yazmam yeterli olacaktır. Fi çarpı PN büyük ve eşit mi analiz sonucu gelen PU'ya? Bunu araştırıyorum. O zaman şöyle yapıyorum. Fi çarpı PN 0.75 YDKT katsayım çarpı parantez açtım 0.6 çarpı EVU 360. ANV'ye baktığım zaman 1280 artı gerilim düzensizlik katsayısı bölüm 13'e baktığım zaman bu birleşim için 1 alabiliriz. Çarpı FU 360 çarpı ANT 480. Elimize bu işlemi yapalım. 336 kilonewton elde ediyoruz. Bu değerim büyük ve eşit mi 224, yani analiz sonucu elde ettiğim kuvvetten. Koşullar altında 2L 80'e 8 milim kalınlığında bir korniyer 10 milim arayla birbirine yapılmış, birleştirilmiş profilim çekme etkisi altında güvenlidir diyebiliriz.
Tabii ki bu profil için doğru ama ben 3 tane M16 bulonu seçmiştim. Bu bulonlarım kesmeye, çekmeye ve ezilmeye karşı güvenli mi bu kuvvet altında bunun da araştırılması gerekiyor. Şimdilik hesaplarımızda profilimizin boyutlandırılmasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Boyutlandırmamızda akma sınır durumu ve kırılma sınır durumuna göre profilimizin alanının yeterli olup olmadığına baktık. Bu şekilde de bir inceleme yöntemi var. Blok kırılma sınır durumunda da ilgili birleşim detayını dikkate alarak hesapta çıkan kapasite ile hesap sonucu olan analiz sonucu elde edilen kuvveti karşılaştırdık ve profilimizin güvenli olduğunu gördük. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.